Herkes şunu soruyor kendisine. yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopacak. Bok kopacak. Bok kopacak. Gerçekten bok kopacak. yirmi bir Aralık iki bin on ikide kıyamet kopsaydı daha Kur'an'daki hiçbir şey uygulanmadı daha yani. Hazreti İsa gelmedi, Duhan gelmedi, yani hiçbir şey gelmedi şu ana kadar. Bence kıyamet yirmi bir Aralık'ta bir şey olmayacak yani. Mayalar salak herhalde. <laughs> Orada yazdı öyle kaldılar. Böyle kaldı. He, yirmi bir Aralık yirmi bir Aralık iki bin on ikide herhalde biri uyuyakaldı, biri öldürdü onu. Orada öyle kaldı o herhalde. Ya da onu attılar bir yere. Kaldı öyle herhalde yazılı taş.
Doğru söyleyelim ya. Çekimi ka- kaydedmeyelim. Böyle.
Bir sus ya. Kayıt. Bir sus. Gerçekten. Ama gerçekten.
Hadi ya.